Sen garsonluktan anlar mısın?
Meyhanede çok kafa çektim. Çok garson seyrettim.
Arkadaşa ben kefilim usta. Gayetle namuslu ve de gayretlidir.
İyi, bir deneyelim bakalım. Sen arkadaşı içeri götür, işi biraz anlat.
Tamam usta.
Buranın nesi meşhurdu lan?
He?
Mezelerden diyor nesi meşhur? Eştahım kabardı, karnımızı doyuralım.
Tabakları şöyle dizeceğim. Tepsiyi şöyle parmaklarının ucuyla tutacaksın ki dengesi bozulmasın.
Ha, ben bu işi çok sevdim. Sen bunu böyle tutacaksın, böyle taşıyacaksın. Şimdi bak. Bir de doluyken prova edelim. Daha gerçekçi olsun değil mi?
Ne yapıyorsun kardeş? Ziyan etme rakıyı.
Yani olmaz, korkma canım, ne olacak? Hiçbir şey olmaz. Evet. Suyunu da koyacağız şöyle. Müşteriye böyle götüreceğiz değil mi? Hah. Şimdi böyle alacağım. Böyle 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 taşıyacaksın. Oldu mu?
Öğrendin gitti.
Mükafatı hak ettik değil mi? <laughs>
Yapma. İtilmiş kardeş. Usta filan görür.
Ben bu işi gittikçe daha çok sevmeye başladım Hamza.
Ya İtilmiş kardeş. Siparişler nerede kaldı?
Hemen geliyor.
Yandım. Daha şimdiden buldun kafayı. Etme içme gari.
İçiyorsan keyfimden içmiyorsun ki. İlk günün stresi, heyecanımı bastıramıyor. Alsana oğlum, alsana. Ulan sen de şunu. Buyur.
Ben vodka istemiştim.
Vodka yok. Rakı içecek. Milli içkimiz bak. Sen kansız mısın oğlum? He?
Ne diyorsun sen ya?
<laughs> Şaka yaptın lan. Sen şakadan anlamaz mısın? <laughs> Vodka yok. En iyisi bunu ben içeyim. Sana da oktanı götüreyim. Dilim dolanıyor, bu okta diyemiyorum lan.
Nesi var Hamza bu çocuğun?
Bilmiyorum ki usta.
Resmen sarhoş.
Yok be usta. Böyle yerlere alışık değil de. Belki kokudan sarhoş olmuştur he.
Usta sen bu yerleri yanlış yaptırmışsın. Adamın ayağının altında kayıyor. Duvarla da bir kaypak usta. Bir gidiyor bir geliyor.
Zelzele oluyor zelzele. Ver alırsın be. Atın şu adamı dışarı.
Oğlum.
Tamam lan, tamam be. Lan.
Yürü. Defol git. Bir daha da gözüm görmesin seni.
Son bardağı içmeyecektik be. Her şey iyiydi güzeldi ama son bardak bardağı da şükür. Dayak yemiş gibi oldum ben. Üstümden kaymam geçmiş gibi oldum. Nasıl? <laughs> Namussuzum bile diyemiyorum ben. Kim çağırdı bu sokağa ya?